Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günler. Esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar, yazık kenara, yazık kenara. Yüreğimdesiniz kardeşlerim. Hepinize saygılarımı sunarım. Bugün konuşacağımız konu yine bu TÜRKLÜĞÜ yok etme projesinin içinde olan o zincirin halkalarından bir tanesi olan arkadaşlar. Bunların hepsi bir zincirin halkası, unutmayın. Bir konu olan, bununla bahsedeyim. Bu emperyalizm dediğimiz bu sistem arkadaşlar bir özelliği vardır. Özelliği vardır. Bu da okullarda okuyan özellikle 15, 16, 17, 18 yaşında olan kişileri seçmektir yani. Bunlardan bir tanesi Robert Kolej'dir arkadaşlar. İsimleri veriyorum teker teker. Okullar, değişik değişik okullar vardır. Seçerler. Özel seçerler arkadaşlar. Bunların kendi okulları vardır, şeyleri vardır. Burada böyle parlak olan öğrencileri, yani zihni açık öğrencileri seçerler. Bunları kim seçer? Hocalar seçer arkadaşlar. Çünkü emperyalizm bir oyundur bu. Her zaman unutmayın. Çünkü ben bunu ta o zaman siyah ajandan dinlemiştim yani. Okullarından seçilir demişti. Özellikle seçilir. Arkadaşlar bu çocuklar seçildiği zaman ilk önce, çünkü bunlar seçen hocalardır yani. Çünkü bunlar hocalar haber verir yani. Bakın şurada çocuk çok kaliteli, akıllı. Haber verirler. Dedi ki hepsi piramidin bir halkasıdır yani. Tuğlasıdır hepsi. Haber verirler. Ve direkt bu çocukların aileleriyle kontağa geçerler. Araştırırlar. Bakarlar. Arkadaşlar ilk önce burada aile çok büyük, ailenin büyük bir rolü vardır yani. Bakarlar ailenin karakteri nasıl? Parayı seviyor. Dönek mi? Konforu seviyor. Yurt sevgisi var mı? Yok mu? Atatürk'ü seviyor mu? Türklüğü seviyor mu? Bak hepsi kontrol ettiler arkadaşlar. Teker teker. Ve genellikle arkadaşlar ne kadar dönek insan varsa onu bulurlar. Dönek. Dedim ya. Ya ruhu satılmış insanlar diyeyim, öyle söyleyeyim yani. Ve bunlara teminat verirler arkadaşlar, unutmayın. Bakın çocuğunuz şu okulda okuyor. Çocuğunuz şu okulda okuyor. Çocuğunuzun geleceğini biz güvence altına alıyoruz. Biz bunu Amerika'ya götüreceğiz. Oradaki okullarda okutacağız. Liseyi bitirdikten sonra. Tamam mı dediler? Ailesi aman çocuğum gitsin. Ama biz ne dersek o olur. Ondan sonra biz ne dersek o olur.
Maalesef arkadaşlar, maalesef acı ama gerçektir. Türkiye'de çok belli ki başta bildiğimiz kişilerin çoğunluğu hep bu yoldan geçmiştir. Bu yoldan geçmiştir. Ve o tip yerlere, yani dünyaca bilinen okullara gidip orada bunların sayesinde, emperyalizm sayesinde orada okumuşlardır. Burs yapmışlar. Tabii emperyalizm bunu bedava yapmıyor ya. Bedava yapmaz yani. Bir karşılığı vardır tabii. Çünkü bu tip insanları bir de belli bir yere getirirler arkadaşlar. Belli bir kademeden geçirirler. Derler ki bak bundan sonra bize tabisin artık. Biz ne dersek olur. Çünkü bir kere dedim ya, imzayı atmaya görür. Attı işte ailesi, verdi mi? Verdi mi? Ve bundan sonra bize çalışacaksın der yani. Bize çalışacaksın der. Ama bazen onlardan görüneceksin der. Bize rapor hazırlayacaksın. Ve oradaki insanların beynini yıkacaksın. Bak şu okuldan geldin, çok büyük bir eğitimden geçtin, havanda atarsın. Biz sana konfor veriyoruz, lüks veriyoruz, her şeyi veriyoruz, şan veriyoruz, şöhret hepsini veriyoruz ya. Ama biz ne dersek o olur. Bunun dışına çıkamazsın. Sakın çıkmaya kalkma. Uyarırlar ya. Dedim ya arkadaşlar, çok insan bu yoldan geçmiştir. Çok insan bu yoldan geçmiştir. Çünkü bilirler bu. Kişilerin tiniyetine bakarlar. Ailelerin tiniyetine bakarlar. Bir de bunların özel okullarda hocaları vardır arkadaşlar, haber verirler. Bakın bu. Aman o da hocalar da, bazı hocalar da bunların parçasıdır ya arkadaşlar ya. Dedim ya, bu sistemi öyle bir kurmuşlar ki adamlar arkadaşlar karınca gibi her tarafa dağılmışlar ya. Ve çoğunluk bildiğimiz insanların çoğunun geldiği yerdir orası işte. Efendim orada okumuştur, İngiltere'de okumuştur, Amerika'da okumuştur, okutulmuştur. Ama bunlarda hiçbir zaman Türklük şuuru olmayacak, Atatürk şuuru olmayacak. Öyle iş yaparlar arkadaşlar. Bunların amacı olur yani. Ama dedim ya, çık işte dedim. Türk insanını ayır. Kardeşi kardeşten ayır. Öyle, o tip insanlar çıkar. Akademisyen çıkar, şu çıkar, bu çıkar. Ateist ol, şu ol, bu ol. Deist ol. Ne olursan ol. İmanizm ol. Ama Türklüğü yok say. Atatürk'ü yok say. Bir yerden salla. Bölücü ol. Faşist ol diyor, komünist ol diyor, sosyalist ol diyor. Adam hep şey yapıyor. Bütün hepsini şey verir arkadaşlar. Çünkü orada senaryo yazılmıştır zaten. Her gelen bir öğrenciye, aldıkları götürdükleri öğrenciye rol verirler. Sonra sözü bilim adamı olarak gelir çünkü yani. Bilim adamı olarak gelir sonra. Ama hep merkez orasıdır. Ve hayatları boyunca da onların dediklerinden çıkamazlar. Çıkmaya kalkarlarsa adamı ne yaparlar biliyorsunuz yani.
Anasından emdiği sütü burnundan getirirler. Bütün sülalesini kazanır. Yani dedim ya, bir şeye evet demeden önce çok iyi düşüneceksin ya. Çok iyi düşüneceksin. Ama dedim ya, bu sistem aileyle çok iyi seçer ya. Çünkü ailelerin karakterini seçerler, kişiliğini seçerler. Omurgalı mı, omurgasız mı? Çok iyi bakarlar ya. Burada çok önemlidir. Burada ana baba çok önemlidir çünkü. Çok önemlidir. Bildiğim çok insan bu yolda geçmiştir. Sözlü bilim adamları arkadaşlar, akademisyenler. Şunlar bunlar hepsi ya. Dedim Erol da vermez kolay. Niye? Bedava yapar mı iş? Bedava yapar mı? Çünkü altında çıkar var hepsinin. Hepsinin altında bir çıkar var. Gelip insanımızı ayrıştıracak yani. Ülkemizdeki bütün insanımızı, kardeş olan herkese ayrıştıracak yani. Amaç. İnsanımızı kutuplaştıracak. Birbirine düşürecek yani. Ama entel takılır. Bunun işte ancak bir yandan düşen entel takılır. Gerçek sorduğun kıvıracak. Kafayı sokacak, kuma sokacak. Deve kuşu misali arkadaşlar. Çünkü bir de oradan Amerika gibi yerde, İngiltere gibi yerde, bu tür yerlerde arkadaşlar çok özel eğitimden geçer bu insanlar yani. Çünkü hepsi öğretirler öyle şakır şakır öğretirler ya. Bunu kabul etmeyen insanlarımız da olmuştur. Okullarda teklif eden insanlar olmuştur. Onu kabul etmeyen aileler olmuştur. Onlar saygıyla karşılar. Ama maalesef, maalesef çok insan da bunu kabul etmiştir. Kabul etmiştir. Ama şu var arkadaşlar, sonu düşünmeden ya. Sonu düşünmeden işte. Niye? Çünkü dedik ya yayın anlatmıştı aşağı duygusu olarak diye. İşte bu tip insanlar da işte gelip buradan bizde bir şey var işte. Abi adam şurada şu okul okumuş. <laughs> Muhteşem adam. Bilmem ama şöyledir, böyledir, carttır, curttur. Kendi arasında şey yaparlar. İnsanımızı tatmin olur bu tip şeylerle. Tatmin olur. Ama değil mi? Her şey bunların elindedir ya. Bunlara aynı zamanda arkadaş bu tip insanlar geldiği zaman, bu tip akademisyenler, bilim adamları geldiği zaman bunlara da bir yer açılır yani medya kısmında. Konferanslar olur, medya olur. Çünkü hep çıkartırlar bunları. Mecbur bunları çıkartmaya. Çünkü o medyalar da çoğunu o sistemin içindedir. Gerçeği söyleyen çıkartırlar mı? İmkanı var mı? Çıkartırlar mı? Hep onların istediği insanlar çıkar arkadaşlar. Çünkü dedik ki attık 1948'de o imza yok, NATO imzasını. Atanlar demiş ki işte İsmet İnönü Celal Bayar'dır. Çıkamazsın. 49'da attım ya imzasını. Milli Eğitim. Fulbright anlattın, imzası atıldıktan sonra ne oldu? İşte gördünüz arkadaşlar gelen nokta burası işte. Kaç? 73 sene. 73 sonra gelen nokta burası işte.
İçim derim doluyum arkadaşlar, bu konu üzerine çok doluyum ya. Şöyle anlat anlat bitmiyor. Değişik değişik değil mi ya? Adamlar her tarafı yayılmışlar. Karınca gibi ya. Aklıma geldikçe böyle, aklıma geldikçe herhangi bir şeyde anlatıyorum, çıkartıyorum işte. Bunlar da bunların parçasıydı işte. Özel olarak okullardan seçilen kişiler ya. Ve kendi gidip oralarda eğitim alıp ülkelerine gelip maalesef o emperyalizme çalışan insanlar ya. Maalesef diyorum arkadaşlar, ciğerim yanar ya. Yanarım, ciğerim yanar ya. Ula atama yanarım ya. Atatürk'üme yanarım ya. Yanarım arkadaşlar. Ciğerim yanar ya. Dedim bugün de bunu anlatayım. Bugün de bunu anlatayım işte. Çoğunluğu böyledir arkadaşlar. Çoğunluğu böyledir. Ancak hep kendileri bir arada olurlar. Çünkü hepsi aynı yolun yolcusu olduğu için. Onlar bilirler kimin ne olduğunu. Çok kendi aralarında çok iyi bilirler. Çünkü amaçları odur. Emperyalizme hizmet etmektir. Bunu anlatayım dedim bugün ya. Bugün de bunu anlatayım dedim işte. Ya arkadaş anlat anlat bitmiyor ya. Anlat anlat bitmiyor. Yine böyle zincirin halkanından eksik olan kısımlar varsa tamamlarız onları. Bunu da iyi yaparız ya. Bunu da çok iyi yaparız. Biz de o sözüm ona akademisyenlere, orada eğitim verenlere ve hani derler ya bizde bir laf vardı eskiden. Bu lafı da sevmem arkadaşlar ya. Derler ya. Gavurun ekmeğini yiyen, gavurun kılıcını sallar derler ya. Bakın bu lafı da düşün. Bu sözde akademisyenlere lafımız olsun ya. Buradan onlara kapak olsun. Balyoz gibi. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hoşçakalın.